Merhaba Elite Business TV izleyenleri. Bugün Bursa Nilüfer ilçesine bağlı Üçevler Mahallesi'nde faaliyet gösteren Odaman Otomotiv'deyiz. Orhun Bey, kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bursalıyım. 30 yaşındayım.
Tamam.
Odaman Otomotiv'in kurucusuyum.
Çok güzel.
İki çocuk babasıyım. Evliyim.
Hı hı. Kaç yıldır bu sektördesiniz ve nelerle uğraşıyorsunuz?
Aşağı yukarı 10 yıldır bu sektördeyim. Ama ağırlıklı olarak gayrimenkul sektöründeydim. 2 yıldır otomotive ağırlık verdik.
Çok güzel. Peki Galeri Odaman'ı yakından tanıyabilir miyiz?
10 yıllık ticari hayatım var, geçmişim var.
Evet.
Emlak sektöründe başlayıp son 2 yıldır otomotiv sektöründeyim.
Yeni araç alırken nelere dikkat edilmeli?
Öncelikle boya değişenine bakılmalı.
Hı hı.
Ekspertiz yapılmalı.
Evet.
Öncelikle güzel bir ekspertiz firmasına gidip ekspertiz yapılmalı. Biz zaten araçlarımızı ekspertiz yapmadan satmıyoruz.
Hı hı.
Müşterimize de böyle bir hizmet vermiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Başka nelere dikkat ediyorsunuz araçlarda?
Kilometresine dikkat ediyoruz. Geri çekilmiş mi çok, çünkü şu anda sıkıntılar var.
Evet.
Her şeyine bakıyoruz. İnceleyip sık dokuyoruz.
Evet. 2021 yılında otomotiv sektörünü nasıl görüyorsunuz?
Şu anda zaten piyasa bulunduğumuz piyasa durumu herkesin sıkıntıda. Otomotiv sektörü de sıkıntıda.
Hı hı.
Ama tabii ki geleceğimiz, hani umudumuz var. Umudumuzu zaten kaybetmiyoruz.
Evet.
Bence her şey güzel olacak.
İnşallah.
Pandemiden kurtulalım.
Peki. Galerinizde ne tür araçlar mevcut?
Galerimizde orta segment ve üst segment araçlarımız mevcut.
Hı hı.
Her bireye hitap ediyoruz.
Çok güzel. Müşterilerinize sunduğunuz ayrıcalıklar nelerdir?
Öncelikle koronadan ötürü araçlarımızın hepsi dezenfektan ediliyor.
Hı hı, çok güzel.
Artı şehir dışına yolluyoruz araçlarımızı istenilen yere.
Yani atıyorum İstanbul'da olan birisi araç istediği zaman Bursa'dan oraya gönderebiliyorsunuz.
Gönderebiliyoruz. Evet.
Çok güzel bir hizmet.
Evet.
Evet. Peki bir aracı satarken hassasiyet duyduğunuz detaylar nelerdir?
İçine kirli olmamasına önem veriyoruz.
Hı hı.
Tertemiz olmasına önem veriyoruz.
Hı hı.
Müşterimizi mutlu etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Öncelikle bizim için müşteri memnuniyeti çok önemli.
Evet.
Dediğim gibi karşılaştığımız detaylarda müşterilerimizin hepsinin yanındayız.
Evet.
Sattığımız araçların hepsinin arkasındayız.
Evet. Güven duygusuyla hareket ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Çok güzel.
Güven duygusu. Zaten dost, sonuçta dost ticareti yapıyoruz. Yani dost, eşimiz dostumuz bizden.
Hı hı.
Araba söylüyor, biz ona gereken arabayı alıyoruz.
Çok güzel. Peki, sektördeki arkadaşlarınıza ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Yani dürüst olmak, en önemli şey dürüstlük.
Hı hı. Evet.
Dürüst olmak zaten işin yolunu açar. İş dürüstlükten geçer.
Peki. Arkadaş ortamında nasıl birisiniz Orhun Bey?
Onu arkadaşlarımıza sormak lazım ya. Yasin'e.
<laughs> Orhun Bey, Bursa sizce nasıl bir şehir? 10 yıl sonra Bursa'yı nerede nasıl görüyorsunuz?
Bursa sanayi şehri. Zaten örnek vermek gerekirse Bursa'nın önce gelen lokomotiflerden en önemlisi otomotiv sanayisinin şehri.
Evet.
10 yıl sonra daha gelişmekte olan otomotiv sektöründe lokomotifi olacağına inanıyorum.
Araç alımlarını siz mi yapıyorsunuz?
Araç alımlarını ben yapıyorum.
Bizzat kendiniz ilgileniyorsunuz.
Evet.
Ekibinizde kaç kişi mevcut?
Ekibimizde 3 kişi mevcut.
Çalışma arkadaşlarınız.
Çalışma arkadaşlarımız var.
Görevleri nelerdir?
Görevlerimiz, görev yerleri, işte çaycımız var.
Evet.
Araba temizliklerimiz mevcut.
Evet.
Araba yıkama olsun.
Evet.
Araç satın almaya bakan arkadaşlarımız var.
Satın almaya bakan arkadaşlarınız var. Evet. Bu şekilde burada faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
Programımızın sonuna geldik. Odaman Otomotiv Orhun Bey'e bizi ağırladıkları için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki program görüşmek üzere.